Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Oluştururken neleri hedefleyeceğiz? Onları da paylaşmak isterim. Öncelikle beslenme yetersizliğine neden olan faktörleri kontrol altına almak ve beslenme yetersizliğini durdurmak ya da ortadan kaldırmak. İkincisi antikanser tedaviyi desteklemek, antikanser tedavinin yan etkilerini azaltmak ve yaşam kalitesini arttırmak beslenme planı yaparken en önemli hedeflerimiz. Bu çerçevede bir plan yaparak hastalarımızı bu yönde takip etmeye gayret ediyoruz.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.